Selam gençler, ben Songül Güler, matematik öğretmeni. Artık Föy üçe başlıyoruz. Oran orantı ve problemler var. Buralarda epey bir oyalanacağız. Ee, önce oran orantı ile başlayalım. Oran orantı bölümünde toplam kırk sekiz tane sorumuz var. Birlikte başlıyoruz şimdi. Birinci soruya baktığımızda birinci soruda diyor ki A'nın üçe oranı, B'nin dörde oranı, C'nin sekize oranı diyor. Birbirine eşittir. Buna göre bir ifade vermiş. İfadenin değeri nedir diye soruyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? Eşittir diyeceğiz. Kime? Orantı sabitine. K dediğimiz değer orantı sabiti. O halde şöyle bir şey oldu. A bölü üç eşittir K'ya, B bölü dört eşittir K'ya ve C bölü sekiz eşittir K'ya. İçler dışlar çarpımı yaparsak A eşittir üç K, B eşittir dört K, C eşittir sekiz K. Şimdi bunları bir ayıralım. Artık bu verileri ne yapıyoruz? İstenen denklemde yerine yazıyoruz. Şöyle ki şurada yerine yazarsam elimizde C eksi iki A bölü A artı B vardı. Biz bunu bulmaya çalışıyoruz. C gördüğüm yere ben ne yazacağım? sekiz K yazacağım. Eksi iki A. A'nın değeri üç K ise iki A'nın değeri ne yapacaktır? altı K bölü A artı B yani üç K artı dört K'nın değerini istiyor. sekiz K'dan altı K giderse geriye iki K kaldı. üç K dört K daha yedi K. Şunlar birbirini götürürse cevabımız iki bölü yedi yani Ceyhan. Bu soruyu isterseniz değer de verebilirsiniz. A yerine mesela üç yazın, B yerine dört yazın, C yerine sekiz yazın. Dolayısıyla üç bölü üçten bir gelecek. Hepsi de bire eşit olacak. Neden değer verebilirsiniz? Çünkü sizden istediği ifade bir şeyi bir şeye oranla diyor. Bakın burada ne yaptık biz mesela? K'ları götürdük. Dolayısıyla K'lı hiçbir şey kalmadı. O yüzden değer vermek bu tür sorularda her zaman tutar. Soru iki. İkinci soruya baktığımda x bölü y eşittir üç bölü dört, y bölü z beş bölü iki ise z'nin x'e oranı nedir diye soruyor. Şimdi bu soruda da yine değer verirseniz yüzde yüz tutacaktır ama normalde şöyle yapmanız gerekiyor. İki tane orantıyı birbirine bağlayan değer ne? Y. Şimdi y'ye baktığımda y'nin değeri burada ne? beş. Burada ne? dört. O halde benim beş ile dördü eşitlemem gerekiyor. Diyorum ki acaba ben beş ile dördü nerede eşitleyebilirim? Nerede eşitlerim? yirmide. yirmi yapabilmek için bunu beş ile çarparım ama sadece bunu çarparsam olmaz. Her ikisini de çarpacağım. Yukarısı ne oldu? on beş. Y'nin olduğu yer ne oldu? yirmi. yirmi yapabilmek için bunu dört ile çarptım. Aşağıyı da dört ile çarptım. dört ile çarparsam yirmi. iki kere dörtten şunlar elli dört ile yirmi dört gibi olmasın. iki kere dörtten de ne geldi? sekiz. Şimdi biz bu değerleri bulduğumuza göre hemen Diyorum ki x'in değeri on beşin katıdır. Y'nin değeri yirminin katıdır. Bakın şuralara da K, K yazalım. Y'nin değeri yirminin katıdır. Z'nin değeri de sekizin katıdır. Yazıyorum. X eşittir neydi? on beş K'ydı. Yine X yerine de on beş yazarsanız tutacaktır. Sizden çünkü ne istiyor yine? Oran istiyor. Y'nin değeri eşittir yirminin katına. Z'nin değeri de eşittir sekizin katına. Şimdi bizden istediğine Z bölü X, yani sekiz K bölü on beş K. Birbirini götürdü Z bölü X'te K'lar. Geriye ne kaldı? sekiz bölü on beş kaldı. Yani Adana. Ben yine kalemimi <laughs> kaybettim. Hemen buluyorum. Evet, şimdi geldik soru üçe. Üçüncü soruya baktığımızda x eşittir iki y demiş, üç y beş z demiş, iki z dokuz t demiş. Buna göre x t oranı nedir diye soruyor. Burada bu sefer de değer vererek, vererek yapalım. Şöyle ki mesela e, burası ikinin katı olan bir sayı olacak. Burası hem üçün hem beşin katı olacak. Burası da hem ikinin hem dokuzun katı olacak. Sondan başlayalım. T yerine biz iki dersek, e, yanlış yaptım. Şöyle ki T gördüğümüz yere iki dersek, isterseniz iki K'da diyebilirsiniz ama, diyebilirsiniz ama yine oran istediği için K'lar birbirini götürecek. Bu sefer değer vereceğim. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz olabilmesi için Z'nin ne olması gerekiyor? dokuz. E, Z yerine ben dokuz yazarsam dokuz kere beş kırk beş. Buranın kırk beş olabilmesi için Y'nin üç ile neyi çarparsam kırk beş yapar? on beşi. O zaman Y yerine on beş yazarsam X yerine de ne yazacağım? iki kere on beş otuz, otuz yazacağım. Şimdi X bölü T diyor. X yerine ne yazdım? otuz. T yerine ne yazdım? iki. E, otuzu ikiye bölersem bu işlemin sonucu da ne gelecektir? on beş. Yani cevabım Ceyhan. Evet, geldik dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruya baktığımızda dördüncü soruda da yine değer verebilirsiniz. Neler diyor bakalım bir. X artı y'nin x eksi y'ye oranı beş bölü üçtür. Eğer şöyle de yapabilirsiniz. X artı y yerine beş, x eksi y yerine üç yazabilirsiniz. Sonra x y'yi çekip götürüp aşağıda da yerine yazabilirsiniz. Ee, bu oran x, iki x artı y'nin x artı iki y'ye oranı nedir diye soruyor. Şimdi hemen biz işlemsel yapalım. Ee, birazcık çünkü oran orantıya alışmanızı istiyorum. Yoksa hani konuyu anladıktan sonra değer vermek mantıklı olabilir. Ama şimdi birazcık konulara bakalım.
üç ile x'i çarparsam üç x, üç ile y'yi çarparsam üç y, beş ile x'i çarparsam beş x, eksi beş ile y'yi çarparsam beş y eşittir yazdım. Eksi beş y'yi buraya atarsam artı beş y olarak burada ne oldu? sekiz y oldu. Artı üç x'i bu tarafa eksi üç x olarak atarsam burada iki x kaldı. Böl her tarafı ikiye, x eşittir dört y'ye. Şimdi ne diyor bu bana? X gördüğün yere diyor lütfen dört y yaz diyor. Hemen öyle yapalım biz de. Şurada x'i gördük. Buraya ne yazacağım? dört y. Şurada x'i gördüm. Buraya ne yazacağım? dört y. Sonra ikisini birbirine oranlayacağım. dört y ile ikiyi çarparsam sekiz y artı y bölü dört y artı iki y de burada var. Bu oranı bulacağız. dokuz y bölü aşağısı ne yaptı? altı y. Şuradaki zaten y'ler birbirini götürecek. dokuz ile altıyı sadeleştirirsek üçe bölersek üç bölü üçe bölersek iki. Var mı şıklarda? Evet, Denizli. Devam ediyorum. Geçtim beşinci soruya. beşinci soruya baktığımda üç x eşittir dört y demiş. Buna göre x kare y kare x y oranı nedir diye soruyor. Yine değer verebilirsiniz. Bu sefer değer vereceğim. Şimdi üç ile dördün katı mesela ne var? on iki var. on iki olabilmesi için y yerine ne yazmam lazım? üç. X yerine ne yazmam lazım? dört. Diyorum ki benim x değerim dört olsun. Y değerim de kaç olsun? üç olsun. Ama sizin normalde yapmanız gereken şey buraya dört K, buraya da üç K demek. En sonunda oradaki K'lar zaten birbirini götürecek. Neden? Şu sayının şu sayıya oranı nedir diye soruyor bana. Hemen diyorum ki götürüyorum denklemde yerine yazıyorum. Şuradaki oranda yerine yazıyorum. X'in karesi dördün karesi ne yapar? on altı artı y'nin karesi üçün karesi ne yapar? dokuz bölü x çarpı y dört kere üç ne yapar? on iki. Toplayalım on altı ile dokuzu yirmi beş bölü on iki. Var mı şıklarda? Evet, Edirne. Devam ediyorum altıncı soruyla. altıncı soruya baktığımızda yine e, ilk soruya benziyor birazcık. Burada da bu sefer e, değer verelim. Şöyle ki bakın A gördüğünüz yere iki yazın, C gördüğünüz yere iki yazın, B gördüğünüz yere üç yazın, D gördüğünüz yere üç yazın. Tamam mı? Şimdi başlıyorum. A yerine ben ne yazıyordum? Hmm, hemen yazalım. A yerine biz ne yazıyorduk? iki. B yerine ne yazıyorduk? üç. Şuraya da ne yazdım? üç. D yerine ne yazıyordum ben? üç. C yerine ne yazıyordum? iki. O halde diyorum iki artı iki kere üçten ne geldi? altı bölü üç kere üçten ne geldi? dokuz çarpı üç kere üçten dokuz geldi. iki kere ikiden dört geldi. Bölü C değerim de neydi? iki. Düzenleyelim hemen. altı iki daha sekiz bölü dokuz çarpı dokuz dört daha on üç bölü iki. Sadeleştirelim şunları. Burası ne oldu? dört oldu. on üç ile dördü çarparsam elli iki. Aşağıda ne kaldı? dokuz. O halde cevabım ne geldi? elli iki bölü dokuz yani Edirne.
Soru yedi. yedinci soruda diyor ki A, B, B, C, üç, dört şöyle burada da yan yana göstermiş ama siz burada isterseniz şöyle yapabilirsiniz. A, B, sonra B, C, üç, dört. O zaman şuraya üç yazarım, şuraya dört, şuraya üç yazarım, şuraya dört. Bakın böyle olunca biraz önceki sorulara benziyor. Buradaki bağlayıcı olan kimdi? B'ydi. E B'ye baktığımda bakın burada B için ne yazmış? dört yazmış. Burada B için ne yazmış? üç yazmış. O halde benim B ile B'leri eşitlemem lazım. Kaçta eşitlerim ben buradaki B'leri? dört ile üçü on ikide eşitlerim. O halde bunun her iki tarafını da dört ile çarparım. Bunun her iki tarafını da üç ile çarparım. Yani üç kere üçten benim A değerim ne gelecektir? dokuz. dört kere üçten ne gelecektir? on iki. Burası zaten on iki. Burası da ne geldi? on altı geldi. A B C oranı nedir diye soruyor. Bakın şu benim A değerim, şu benim B değerim, C değerim de ne? on altı. Yani dokuz, on iki ve on altı. Var mı şıklarda? Evet var. Cevabımız Ceyhan. Geçtim soru sekize hemen. sekizinci soruya baktığımda X'in Y'ye, Y'nin Z'ye oranını vermiş bize. Ondan sonra X ile Y'nin toplamı otuz altı, Y ile Z'nin toplamı on iki ise Y nedir diye soruyor. Şimdi burada neler yapabiliriz? Bir bakalım. Ee, Y'nin karesi gelecek, X, Z gelecek. Ee, başka bir şey yapabilir miyiz? Şöyle yapalım. Şunlara mesela ben K dersem, X yerine ben ne yazarım? Y K yazarım. Y yerine ne yazarım? Z K. X eşittir Y K'ya, Y eşittir Z K'ya. Ne diyor bana? X ile Y'nin toplamı otuz altıdır diyor. Hadi gelin yazalım. Y K ile Z K'nın toplamı mı diyelim? Y, Z K demeyelim buraya. Şöyle yapalım daha mantıklı. Ee, X yerine Y K yazdım. Y zaten Y. Eşittir otuz altıya. Y ile Z'nin toplamı da on iki. Y gördüğüm yere bu sefer ben ne yazacağım? Z K artı Z eşittir kime? on ikiye. Şimdi bakın şurada ben Y parantezini alırsam burası ne oldu? K artı bir eşittir kime? otuz altıya. Bu çıktı. Burada da Z parantezini alırsam K artı bir eşittir kime? on ikiye. Bizden istediği neydi? Y nedirdi? E şimdi benim şu iki ifadem var ya, bu iki ifadeyi ben birbirine oranlasam bakın.
Birbirine oranlarsam, hemen renkli bir kalem alıyorum. Birbirine oranlarsam şuradaki k artı birler ne olacaktır? Gidecektir. Ne kaldı geriye? Y bölü Z kaldı. Eşittir otuz altı bölü on iki. Sadeleştirirsem eğer şunlar birbirini götürdü üç. Demek ki Y eşittir üç tane Z'ye. Y gördüğüm yere üç tane Z yazıyorum artık. E, Y gördüğüm yere üç tane Z yazıyorsam haydi bakalım. üç Z artı Z eşittir on ikiye. Yani dört tane Z eşittir on ikiye. Dolayısıyla Z eşittir kime? üçe. E, Z değerim üçe eşitse Y de üç Z değil miydi? O zaman üç kere üçten ne yaptı? dokuz. Yani cevap Ceyhan. Bu soruyu ama bence farklı yöntemlerle de çözebilirsiniz. Benim ilk aklıma gel- gelen yöntem bu. Devam ediyorum. Şimdi dokuzuncu soruda üç A, dört B, iki C yani A B C arasında ne var? Ters orantı var. Ee, yine bir orana eşittir diyor. Burada şöyle yapabilirsiniz. Yine eşittir K diyebilirsiniz. Ama eşittir K derseniz e, rasyonellerle uğraşmış olacaksınız. O yüzden eşittir K demek yerine üçün, dördün ve ikinin katı olan bir sayı seçelim. üçün, dördün ve ikinin katı olan ne olabilir? on iki olabilir. on iki K demeniz gerekiyor normalde ama şu sayının şu sayının oranı dediği için K'lar zaten patlayacak. Direkt biz değer verelim. Diyorum ki üç A'nın değeri on iki olsun. A değerim ne gelecektir? dört. dört B'nin değeri on iki olsun. Ben bu arada on iki seçtim. Siz üçe, dörde, ikiye bölünebilen farklı bir sayı da seçebilirsiniz. Ama en az on iki dedim ben tam sonuç çıksın diye. B eşittir kime? üçe devam ediyorum. iki tane C eşittir on ikiye. C eşittir kime? altıya. Götürüyorum, yerine yazıyorum. Ee, hemen değiştirdim. Yerine yazıyorum A artı iki B yani dört artı üç kere ikiden altı bölü C yani altı. Burası ne yaptı? on bölü altı yaptı. Sadeleştirirsem ne oldu? beş bölü üç oldu. Var mı şıklarda? Evet, K'da deseniz beş K bölü üç K'dan K'lar patlar. Yine beş bölü üçü bulursunuz. Soru on. onuncu soruya baktığımda beş x üç c altı z diyor. Yine şunun şunun oranı nedir diyor. Şimdi öyle bir sayı seçeceğim ki hem beşin hem üçün hem de altının katı olsun. En az ne olabilir tam bölünmesi açısından? altmış olabilir. Yani beş x eşittir altmış ise x eşittir on iki. üç y eşittir altmış ise y eşittir yirmi. Ee, başka altı z eşittir altmış ise z eşittir on.
Devam ediyorum. Şimdi verilerimizi götürüp yerine yazalım. X artı Y yani on iki artı yirmi bölü Y yirmi çarpı Y eksi Z yirmi eksi on bölü Y artı Z yirmi artı on. Sadeleştirmelerimizi önce toplayalım. Burası ne oldu? otuz iki bölü yirmi oldu çarpı. Burası on bölü otuz oldu. Şunlar birbirini götürdü. Ee, şuradan renkli kalem seçtim. Kaça bölelim? ikiye bölünür, dörde bölünür. dörde bölersem eğer sekiz, dörde bölersem burası beş. Başka var mı? Yok. Yukarısı zaten sekiz, aşağısı da üç kere beşten ne geldi? on beş. sekiz bölü on beş var mı şıklarda? Evet, Bursa. Devam ediyorum. Geldim on birinci soruya. on birinci soruda yine onu oranla, onu onu oranla falan filan demiş. Fakat burada değer veremeyiz. Neden değer veremezsiniz? Biraz önce hani e, sorularda K yazmamıza gerek yok, şunu şunu oranla diyordu ya. Burada direkt bakın ne diyor? X nedir diyor. Değer verirsek herkes farklı bir X sonucu bulur. O halde diyorum ki ben e, bu oranın sonucunda mesela dörde böldüğüme göre şöyle yapalım. Eee Şunun yerine ben dört K desem, tamam mı? Bakın neler gelecek. Diyorum ki x bölü üçe ben ne dedim? dört K dedim. Y bölü ikiye ne dedim? dört K dedim. dört z'ye ne dedim? dört K dedim. Eğer isterseniz siz sadece K da diyebilirsiniz. Sadece K derseniz bu sefer rasyonellerle uğraşmanız gerekecek. E benim x değerim içler dışlardan x eşittir ne oldu? on iki K oldu. Bu bir dursun. Y eşittir içler dışlardan sekiz K oldu. Bu da bir dursun. Z eşittir her tarafı dörde bölersem K oldu. Bu da bir dursun. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Götürüp ben bana verdiği denklemde yerine yazacağım. Yani on iki K artı sekiz K artı K eşittir kime? altı yüz otuza. on iki sekiz daha yirmi. yirmi bir K eşittir altı yüz otuza. Böler tarafı yirmi bire. K eşittir kaç yapıyor? otuz mu yapıyor? Evet, K değerimi otuz buldum. Şimdi benden ne istiyordu? X nedir diye soruyordu. E, X neydi? on iki K'ydı. O zaman on iki çarpı otuzdan benim X değerimde ne gelecektir? üç yüz altmış gelecektir. Var mı şıklarda? Evet. Edirne. Evet, geçtik on ikinci soruya. Şimdi on ikinci soruda neler diyor bakalım. Bize bir tane orantı vermiş yine. X eksi y'nin iki oranı, y artı z'nin üç oranı, x eksi z'nin beş oranı hep neye eşitmiş? altıya. Orantı sabiti burada ne? Yani bizim k dediğimiz değer burada ne? altı. Ve x nedir diye soruyor. Bakın şimdi.
X eksi y bölü ikinin değeri eşittir kime? altıya. Aynı şekilde y artı z bölü üçün değeri eşittir kime? altıya ve x eksi z bölü beşin değeri eşittir kime? altıya. İçler dışlar çarpımı yaparsam ben x eksi y'yi ne bulacağım? on iki bulacağım. Bunun dışında içler dışlar çarpımı yaparsam y artı z'yi de ne bulacağım? üç kere altıdan on sekiz. Yine x eksi z'yi de altı kere beşten ne bulacağım? otuz. Şimdi ben neyi bulmaya çalışıyordum? X'i bulmaya çalışıyordum. Ben bunları taraf tarafa toplarsam hepsini sanki gelir gibi. Evet, y'ler gidiyor, z'ler gidiyor, doğru. Bunların hepsini topladım. Hepsini toplarsam eğer şöyle bir şey çıkacak bakın. Eksi y ile artı y birbirini götürdü. Buradaki artı z ile de eksi z birbirini götürdü. O zaman geriye kaç tane x'im kaldı benim? Bir tane x burada kaldı. Bir tane de x burada kaldı. Yani iki x eşittir. on iki var. on sekiz daha otuz. otuz daha altmış. iki x eşittir altmışa. Böler tarafı ikiye. X eşittir otuza. Yani cevap Ceyhan. Geçtim on üçüncü soruya. Şimdi on üçüncü soruya baktığımızda yine bir orantı vermiş bize. X'in Y'ye, Z'nin T'ye, M'nin N'ye oranı nedir diyor. Ve en sonunda da diyor ki verilen ifadede oran nedir diyor. E, oran nedirse buna benzer. Bunun ikili orantısını yapmıştık, buna benzer. Ne yapıyorduk? Yukarıdakilere dört diyorduk. Aşağıdakilere ne diyorduk? üç. Bu sorularda değer verebiliyorduk. Çünkü bize şunun şuna oranı nedir diyor. Bakalım. X yerine ben ne yazdım? dört. T yerine ne yazdım? üç. M yerine ne yazdım? dört. Y yerine ne yazdım? üç. Z yerine ne yazdım? dört. N yerine ne yazdım? üç. Şimdi verilerimizi yazalım. dört çarpı üç çarpı dört. Orada sadeleştirme yapabilirsiniz. üç, dört, üç. Şuradaki dörtler gitti, üçler gitti. Geriye ne kaldı? dört bölü üç kaldı. Yani cevabım Adana. Devam ediyorum. Geçtim on dördüncü soruya. Bakın on dördüncü soruda X'i, Y'yi, Z'yi, T'yi oranlamış ve K sabitine eşit olduğunu görmüş. Sonra dört x'i artı A Z yapmış. A'yı bilmiyoruz ne olduğunu ki zaten soruda A nedir diye soruyor bize. Şimdi bakın dört x'i ben bulmak istiyorsam ne yapayım o zaman? Burayı dört ile çarpayım. E burayı dört ile çarpınca aşağıyı çarpmasam olur mu? Olmaz. Neyi bul diyor bana mesela aşağıda? Eksi beş t'yi bul diyor. O zaman ben bunu eksi beş ile çarpayım. Yukarıyı çarpmazsam olur mu? Olmaz. Özellik bana diyor ki sen diyor istediğin sayıyla diyor genişletebilirsin. Senin diyor orantı sabitin değişmez. Bakın orantı sabitim ne burada? K. Sen diyor İstediğin sayıyla genişletebildiğin gibi bunları diyor toplayıp çıkarabilirsin. Senin diyor orantı sabitin yine K olarak kalır, değişmez. Şimdi bunları o zaman dört ile çarpınca burası ne oldu? dört x. Bu özellik çok kullanışlı bir özellik. Eksi beş z bölü dört y eksi beş t eşittir kime? K'ya. E şimdi aşağıda ne demişti bana bakın. dört x, dört x, dört x burada da var. dört y, dört y burada da var. Eksi beş t, eksi beş t burada da yok. A Z demişti. O zaman şunun yerine ben ne yazacağım? A Z. Yani benim A değerim ne gelecek? Eksi beş. Dolayısıyla cevabım Denizli. Geçiyorum hemen bir sonraki soruya. Bir sonraki soru da buna benzer bir soru. Şimdi üç tane A diyor. üç tane A'yı yapabilmek için bu sefer bu arada bakın ne olmuş? Orantı sabitim iki K olmuş. Ama ben üç A'yı bulmak istiyorsam eğer burayı üç ile çarpıyorum. Burayı da üç ile çarpıyorum. Sonra dört C diyor. O zaman ben burayı dört ile çarpıyorum. Burayı da dört ile çarpıyorum. Fakat benim orantı sabitim değişmeyecek. Hatta bunları toplayacağım ve orantı sabitim benim yine değişmeyecek. O halde diyorum ki on beşinci soruda yukarıyı ne buldum ben? üç tane A buldum. Artı dört tane C buldum bölü üç tane B buldum artı dört tane D buldum. Eşittir kime? Orantı sabitim K'ya. E şimdi ben burada neleri yakaladım bir bakalım. Diyorum ki bana verilenle bu ifadeye baktığımda bakın benim burada dört D değerim var. Halbuki burada iki D değerim var. Hmm. Acaba içler dışlar yapıp şu iki ile şunu çarpsam burası dört D olur mu? Olur. Burası iki x olur mu? Olur. Artık o zaman buradaki iki gitti mi? Gitti. Bu da orantı sabitim K'ya eşit mi? Eşit. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Üsttekine benzetmiş oldum. Ya da burada her iki tarafı e, paydaları işte K ile iki ile çarpabilirsiniz. E, o zaman her şey birbirine eşit olduğuna göre bakın burada ne var? üç B var. Burada ne var? iki x var. O zaman üç B eşittir iki x'e. Böler tarafı ikiye, x eşittir üç B bölü ikiye. Yani cevabım ne geldi? Denizli geldi. Geçtim on altıncı soruya. Şimdi on altıncı soruya baktığımızda bize yine birbirlerine diyor oranla diyor A'yı X'e, B'yi Y'ye, C'ye, Z'ye falan filan ama biz burada değer veremiyoruz. Neden? Çünkü A B C toplamının yirmi dört olduğunu vermiş. X ile Y'nin de yirmi olduğunu vermiş ve kim istiyor bizden?
Ee, Z'nin değeri nedir diye soruyor. Şimdi biz biraz öncekilerde o kullanışlı dediğimiz özellikte diyorduk ki istediğimiz sayıyla çarpabiliriz. Hatta toplayıp çıkarabiliriz ama bizim orantı sabitimiz yani iki bölü üçümüz değişmez. Burada hiçbir sayıyla çarpmanıza gerek yok. Çünkü A, B, C'nin katsayısı hep bir. Ama direkt toplayabilirim. A artı B artı C bölü X artı Y artı Z eşittir. Orantı sabitim değişmedi. iki bölü üç. Şimdi verileri yerine yazalım. A B C'nin toplamının yani şuranın bana ne olduğunu verdi? yirmi dört olduğunu verdi. X ile Y'nin toplamının da ne olduğunu verdi? yirmi olduğunu verdi. Bunu çözersek eğer yirmi dört bölü yirmi artı Z eşittir iki bölü üçe. Sadeleştirmemizi yapalım. Şurada her iki tarafı ikiye bölersem on iki. İçler dışlar yaparsam yirmi artı Z eşittir üç kere on ikiden ne geldi? otuz altı. At yirmiyi bu tarafa eksi yirmi olarak Z eşittir on altıya. Yani cevap Denizli.